Bolu'nun Mudurnu ilçesinde 55 yaşındaki demir ustası Mehmet Şahin, ustasından öğrendiği ve baba mesleği olan demirciliği 1983 yılından beri sürdürüyor. Fındık sobası imalatıyla ilçede ünlenen ve kendine has tasarımıyla üretime talep doğrultusunda devam eden Şahin, mesleğin bitmek üzere olduğunu ifade etti. Fındık sobalarının sağlamlığının arkasında duran ve fındıkla çalışan sobaların daha temiz olduğunu belirten Mehmet Şahin şöyle konuştu.
Bu sobada palet ve fındık kabuğu yakılabilir. Önceden fındık kabuğu sobası diyerekten geçerdi ama şimdi günümüzde artık palet sobası olaraktan söz konusu şey oldu. Ama fındık kabuğu ve palet yakmak da ideal bir soba. Bu mesleki hayatımız 1974'te babamın Mudurnu'ya gelişi ve 76-77 yıllarında merhum namı olmuş Hacı Mustafa Karademir amcamızın yanında çırak olaraktan faaliyet gösterirken 1981 yılında babamın yanına çırak olaraktan gelip 2 yılda ben çalıştıktan sonra 3'e 3 1983 yılından itibaren demirci faaliyet, sıcak demirci faaliyetine devam etmekteyim. O zamanlar bu da 83'ten sonra 86 yılında Mudurnu'muzda bu tavuk çiftlikleri, Mudurnu tavukçuluk faaliyeti süreci içerisinde soba imalatı, kömür soba imalatı ile sektöre atıldık. Soba faaliyetini yapar iken bu fındık sobası meşhur Düzceli merhum Ertuğrul Özcan abimizin Mudurnu'ya fındık soba getirip üretim, yani üreticiye teslimatından dolayı ondan aldığımız tecrübe neticesinde bizler de fındık soba üretimi yapmaya başladık.
Kaç yılında başladınız fındık soba üretimine?
1986.
86 yılında başladınız.
Evet. Ve şu anda talep doğrultusunda fındık soba faaliyetini yapmaktayız. Dükkanı normalinde ihtiyaç neticesinde küçük ihtiyaç olduğu kendimiz yapıyoruz. Ama çok talep olursa arkadaşlarına faydalanma şeklinde temin ediyoruz. Türkiye genelinde şu anda bizim bu üretim faaliyet konusunda bizim gibi ustalar azaldığı için Türkiye genelinde maalesef yok. Yani sıcak demircilik üzerine olsun, soba sektöründe olsun. Tabii günümüzdeki koşullar neticesinde kalorifer, doğalgaz içerisinde bu sektörümüz maalesef gitgide geriye gelen bir sektör. Vallahi şimdi bizim bu işimiz sağlıkla ilgili. Sağlık olmasından ziyade yorucu bir iş. Elimizde üretim olan bir iş.
Yorucu iş. Ama tabii yani normal bir saatli olaraktan yapsan yapsan 60-65 yaşına kadar anca yaparsın. Kendimiz beden olaraktan şey yapıyoruz. Dükkanlarımız küçük olduğu için sanayi makine gibi bir durumumuz yok. Yani geriden gelen neslin bizlere bu işlere heves işi yok. Kendimiz mücadele veriyoruz. Burada haznesinden palet ve fındık kabuğu atılır. Şunu açtığımız an buraya akar ve bu yandıkça bu hazneden buraya düşer. Isı bakımından pratik bir sobadır. Kullanımı kolaydır. Metrekare yeri rahatlıkla ısıtır.
Bu kalorifer kadar etki eder mi?
Kaloriferden şeysi fazladır. Isı şeyi fazladır. Yeter ki bunda hazneye kabuk veya vesaire paleti koyduktan sonra yanmama gibi herhangi bir olasılığı yoktur.